Herkese merhaba arkadaşlar. Python programlama mülakat sorularına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi 10. sorudayız arkadaşlar. 10. sorumuza şöyle bir soru. Meksika dalgası oluşturacağız. Yani verilen bir string değerleri şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Size hello diye bir değer verecek ve bunun ilk karakteri hariç ilk karakter dışındaki tüm karakterleri küçük yapıp ilk karakteri büyük harf yapacağız. Sonra ikinciyi büyük yapıp geri kalan hepsi küçük. Sonra üçüncüyü, sonra dördüncü, böyle Meksika dalgası olarak devam edecek. Mantalitemiz böyle işleyecek. Peki örnek içinde bir tane boşluk varsa ne olacak? Yani bize verilen string değer şöyle bir değerse ne yapacağız? O zaman da bu boşluğu atlayacağız arkadaşlar. Yani boşluk şey gibi düşünülmeyecek. Yani bir karakter gibi düşünülmeyecek. Yani Meksika dalgasında boş koltuklar atlanıyor ya. Hani öyle düşünüp diğer yanındakine geçeceğiz arkadaşlar. Videoyu durdurup siz tekrar kendiniz yapmaya çalışın. Dediğim gibi kesinlikle bu eğitimi izlerken bir bilgisayar ve Python yüklü bir bilgisayarınız ve ekranınız olsun. Amaç kendiniz yapın. Takıldığınız yerde zaten ben burada yapmaya çalışacağım. Hani belki benim yapacağım yöntem daha zor, daha karmaşıktır. Çok daha iyi yöntem bulan arkadaşlar vardır ki olacaktır da. Onlar da yorumlara yazarsa en azından diğer arkadaşlar görür. Böyle bir yapılış tarzının olduğunu da görmesi aslında çok da mantıklı. Şimdi videoyu durdurup siz kendiniz yapmaya çalışın. Sonra hep birlikte yapalım inşallah. Arkadaşlar videoyu durdurup düşündüyseniz şimdi beraber yapalım. Yine ben klasik başlangıcımı yapıyorum direkt olarak. Bir fonksiyon oluşturacağım. Bir fonksiyona da dalga adını vereceğim. Yukarıda kendisi vermiş. Bu bir ne alacak? String alacak. Dönüş olarak ne verecek? Dönüş olarak ne dönecek? Bir liste dönecek. En basitinden içine bir liste oluşturabilirim ama bakalım nasıl yapacağımızı anlayalım. Daha sonra yine benim klasik bu şeyi görebilmem için dalganın içine girdi vereceğim. Daha sonra şuraya da yine str input yazıyorum ve de hello'yu alıyorum arkadaşlar. Hello'yu alıyorum. Şu an hello'yu aldım arkadaşlar. Tamam. Daha sonra bunu buradaki value değerine bu str input'u veriyorum ve geldim. Şimdi istenilen ne? Bu karakteri büyüt, diğerlerini küçült. Bunu büyüt, diğerlerini küçült. Sonra bunu büyüt, diğerlerini küçült. Her seferinde birer birer atlayıp sağındaki ve solundakileri büyüteceğiz. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Arkadaşlar ben birincisi olarak gelen değer hello olarak gelmeyebilir. Nasıl gelebilir? Gelen değer en basitinden. Onun yerine şöyle bir değer de gelebilir. Onun yerine Şöyle bir değer de gelebilir. Hello'nun yanına şu gelir. Sonra aralara RT'ler büyük gelir. Bu gelir. Sonra bunlar gelir. Bu gelir. Böyle gelir. Bir tane büyük gelir. İki tane küçük gelir. Şöyle büyükler gelir. Bu tarzda da gelme ihtimali var. Peki biz bu ihtimal şunu küçük gelelim. Üsttekiler mantıklı oldu. Şimdi bu ihtimalleri göz ardı etmemek için birincisi hepsi büyük, diğerleri oturmak zorunda. Öncelikle mantıklı olarak onu bir oturtalım arkadaşlar. Onu direkt olarak lower yaptım. Şu an tüm karakterler küçük. Peki. Sonraki karakterimizi büyütmek için ne yapacağız? Yani önce onu büyüt, sonra diğerlerini tekrardan devam et ki sağ ve solu. Şimdi bunun için öncelikle arkadaşlar birinci kuralımız şu kardeşimi algılayabilmemiz gerekiyor. Yani boşluk. Yani boşluk ise bunu atla diyebilmemiz lazım. Şimdi peki onu nasıl deriz arkadaşlar? Şimdi birincisi onu şöyle diyeceğiz. Ben direkt bir for'la başlayacağım. For i range'den range ne? Len bu value değeri kadar dön. Şimdi birincisi tüm karakterleri sırasıyla aldım. Sırasıyla. Şimdi her bir üzerine döneceğim. 0 benim için bu. Tamam. Hadi gelin. Şimdi direkt olarak düz hatta ben bunu şöyle direkt return'ün içinde yazmak istiyorum. Bu mantığı artık biliyoruz zaten. Return'ün içinde yazıyorum. Return'ün içinde yazıyorum arkadaşlar. Şimdi geldim. Neydi? Böyle buraya i yazdığımız zaman ne yapıyordu bu? Bu kardeş her bir üzerine dönüp sırasıyla buradaki i değerlerini buraya yazdıracak. Yani buradaki çıktığımız ne olur bize? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 buradaki tüm değerler. Hatta öyle bir çıktıyı da görelim. Görmek de istiyorum açıkçası. Şöyle şuraya bir print koydum. Gelişi güzel. Alttakilerle karışmasın. Tamam. Çalıştırdım arkadaşlar. Geldim. Çalıştırdım. Geçtim burayı. Bakın gördünüz mü? Sıfırdan toplamda demek ki 44 tane burada boşlukla dahil olmak üzere değer varmış. Yani sıfırda bu 2, 3, 4, 5, 6'da boşluk varmış. Benim bu 6'yı atlayabilmem gerekiyor. Peki nasıl atlarım 6'yı? 6'yı şöyle atlarım arkadaşlar. Direkt olarak burada şöyle bir şey yapabilirim. If bu value değerinin i değeri örnek 5'e eşitse atla. Hani mantalitesi. Direkt bunu böyle yazabilir miyim? Bunun yerine bu value i değeri is alpha ise devam et. Hani is alpha ne demek? Burada bir değer var, bir karakter var. Boşluk değil. Boşluğun dışındaki tüm karakterler demek. Yani ben şu kodu yazarak direkt bu işin içinden boşlukları atlatıyorum. Yani otomatik olarak 0, 1, 2, 3, 4 ve 5. Şu 5 değerinin şimdi burada olmasını bekliyorum. Az önce 6 dedim ama yanlış saymışım. 5 değerinin burada olmasını bekliyorum. Doğru mu? Sonra 5'ten sonra 6, 7, 8 ve 9'un yine olmasını bekliyorum. Hadi yapalım arkadaşlar. Tekrar çalıştırıyorum.
Hop çalıştırdım. Bakın gördünüz mü? 0, 1, 2, 3. 5'i atlamış. Hop 9'u da atlamış. Demek ki 11, 13'te de aynı değer varmış. 21, 22, 23'te de aynısı varmış. Gördünüz mü? Yani boşlukları böyle atladım. Peki bundan sonra ne yapacağım? Bundan sonra aslında işim daha basit. Şimdi şu değeri büyüt. Bu değerin dışındaki kalan hepsini küçült. Doğru mu? Ama hani daha doğrusu küçült derken zaten küçük yaz. Hani bunu büyüteceğim. Geri kalan hepsini yazacağım. Tamam. Bunu direkt olarak yapabilirim. Nasıl yaparım bunu? Şöyle. Madem value değerinin i'sini, doğru mu? Yani ilk değerini direkt olarak upper yaparım. Temiz temiz. Artı derim. Yanına value. Bu artık i'den sonrası, yani i değerini alma. I artı 1'den sonuna kadar git. Bak gördüğünüz gibi şu an çalıştı. Ne oldu? Bu değeri aldı. Bunu yazdırdı. Geri kalan, yani bunu büyüttü. Geri kalan hepsini yanına yazdırdı. Olduğu gibi. Hiç. İyi de ikinciye geçtiğim zaman tamam, yine bu kardeşimi alacak. Yine bu kardeşimin yan taraflarını yazdıracak. Peki bu kardeşim alacak. H'yi de yazdırmam lazım. O yüzden buraya bir artı daha atıyorum. Ve diyorum ki value buradan sonuna kadar git. Nereden? i'den. Yani i'den başla ve de bu tarafa doğru git mantığını güttüm arkadaşlar. Aslında olay bu kadar basit. Yani umarım anlamışsınızdır. Şimdi bir daha çalıştırıyorum. Yani parça parça yapmaya çalıştım sizler için. Burası üzerinde dönüyor. Burası boşlukları olup olmadığını anlıyor. Şurası zaten o karakteri büyütecek. Burası karakterin sağ tarafı. Şurası da karakterin, yani string'in sol tarafı. Tekrar çalıştırıyorum. Çalıştırdım. Ve de bakın arkadaşlar çıktı yer bakın. Yanlış bir saniye. Bakın hello, geri kalan hepsi küçük. Sonra hop bunu büyütmüş. Sonra bir yanındakini büyütmüş. Parça parça gitmiş. Hatta biraz daha düzgün anlamak adına bana kalırsa şu hello'yu verelim direkt. Çıktı olarak görelim. Doğru mu çalışıyor? De bakın. Hello'yu aldım. Bir yanındakini aldım. Bir yanındakini aldım. Bir yanındakini. Sonra bir yanındakiyle bitiyor. Hatta hello'nun şu içine bir boşluk koyalım. Bakalım gerçekten o boşlukta doğru çalışıyor mu? Bakın boşluğu hiç geldi buraya. Bunu büyüttü. L'yi büyüttü. Sonra bir dahaki L'yi büyüttü. Gördünüz mü? Bu boşluğu atladı. Artık bu kadar basit ve güzel. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi diğer soruya geçeceğim. Yani buradaki önemli olan şu mantığı kurmanız çok önemli. Yani sizden istenilen bu. Şurayı bilmeyebilirsiniz. Yani boşlukları sanki kaldıramayabilirsiniz ama bunu da bir şekilde halledilebilir. Edersiniz yani böyle bir şey bilmeseniz bile ama önemli olan şu mantığı kurmak. Yani bu mantığı kurduğunuzda boşluğu da büyütecektir gibi görünecektir ama sizin amacınız onu atlamak, büyütmezsiniz onu vesaire. Bu kez yan tarafları küçük kalır. Hani şöyle olur. Şurada küçük olur, şurada küçük olur. Oysa ki şuradaki boşluğu büyütmüştü. Böyle bildiniz. Hepsi küçük olarak kalır. Olmaz yani. Şimdi diğer soruya geçeceğim arkadaşlar.
11. sorumuz. 11. sorumuz da güzel bir soru. 11. sorumuzda şöyle diyor arkadaşlar. Diyor ki size şöyle bir string değer verilecek. Bu string değeri sizden şey yapmanızı bekliyorlar arkadaşlar. Sırasını bozmadan aynı olanları kaldırın yan yana. Mesela 4 tane A var. Sadece birini tutun. Sonra 3 tane B var. Birini tutun. Sonra C var. D var. A var. Sonra B var. Şu A'dan 2 tane var. Bir tane çevirin. Mesela bak görüyor musunuz? A, B, C, D, E, hop tekrar A. Yani aynı olanları birbirine şey yapın diye. Mesela burada C ve 2 tane C'yi gördüğünüz gibi burada hani case sensitivity hani önemsenmiş. Yani 2C farklı. Bunların sonuçta biri büyük, biri küçük bambaşka karakterler oluyor. Bunları da önemsemiş. Yani siz burada hepsini büyük ya da hepsini küçük yapamazsınız. Olduğu gibi alacaksınız. Aynı şekilde rakamlarda da 1, 2, 2, 2'lerden birer tane olacak. Sonra 3 gördüğünüz gibi böyle bir çıktı isteniyor bizden. Öğelerin sırasını zaten koruyacağız. Şimdi siz videoyu durdurup düşünün arkadaşlar. Sonra tekrardan devam edelim. Arkadaşlar videoyu durdurup düşündüyseniz şimdi beraber yapalım. Peki nasıl yapalım bunu? Şimdi mantığı ben şöyle kuruyorum kafamda. Kardeşim bu dördünü alacaksın. Bu dördü birbirine aynısı. Sonra şu üçünü alacaksın. Sonra şu ikisini alacaksın. Doğru mu? Yani farkındaysanız birinci ile ikinci birbirine eşit. Sonra 0 1 birbirine eşit. 1 2 birbirine eşit. 2 3 birbirine eşit. 3 ve 4 birbirine eşit değilse artık benim için şu sonuncuyu yazdır ve buradan devam et mantığı olacak. Yani her seferinde birbirlerine baktıracağız söylemesini. Eğer ki diyelim bu ikisi şu an eşitse devam et. Sonra A ile B'ye eşit değil ise değil zaten otomatik. Bu A'yı yazdır. Sonra B'den devam et. Yine bakmaya devam et. Böyle böyle parça parça böyle böyle gitmeye çalışacağız. Şimdi tekrardan bir fonksiyon oluşturuyorum. Bu fonksiyona direkt şunu da vermek istiyorum. Kendi adı olsun. Kendi adını verdim. Bu bir ne alacak? Yine bir string alacak. Yine ben ona value diyorum. Pas geçiyorum. Yine sonucu görmek adına unique order'ın içine bunlardan birini alayım. Bunlardan birini aldım. Aldım ve şimdi buraya veriyorum arkadaşlar. Bu value'nin içine str 3'te de input vardı ama burada str in'i vereceğim. Str in'i verdim. Şunu kapatalım biraz.
Burada maksat debug'ım dursun diye yapıyorum. Tamam. Daha sonra bunu içine verdim ve geldim buraya. Şimdi yapmam gereken ne? Bir kere 3'teki gibi lower ve upper yapamam. Çünkü bunu algılamamı istiyor. Peki nasıl yazabilirim bunu? Şimdi bunun mantalitesini ilk önce şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Bir kere az önce başladığımız gibi for, hatta ben yine bunu bir array olarak dönmemiz için ben direkt return'un içinde ne yazmak istiyorum. Tek seferde başladım. Şimdi for her biri üzerinde döneceğim. Range ne? Şöyle len value. Doğru mu arkadaşlar? İşte şurada bir şeyi kapatmayı unutmuşum. Her bir üzerinde döndüm ve bu değerleri aldım. Şimdi bu ne yapıyordu? Bu değerden sonuna kadar gidiyordu, değil mi? Yani şu an sırasıyla her birinin kaç değer varsa yazdıracak. Yani şimdi varken bunun indekslerini 0, 1, 2, 3 kaç tane şey varsa yazdıracak. Tamam, peki ben ne istiyorum? Ben de şunu istiyorum. Diyorum ki kardeşim git şu birinci, ikinci eşit mi değil mi diye sürekli sor. Eğer ki en sonda A B'ye eşit değilse bu değeri al ve buraya yazdır. Çok basit bir şey. Hadi yapalım. Nasıl yapacağız bunu? If gel buraya. Peki value'nün i değeri eşit değil ise, doğru mu? Hani eşit değil ise value'nün i artı 1'ini. Doğru mu? Eşit değil ise dedim. Şimdi niye? Eğer ki bunlar eşit ise gidip buraya yazdırmasın. Eşit olmadığında yazdırsın. Yani ne yapacak? A, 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 A. Gelecek bakacak. En sonunda şu A, B'ye eşit olmadığında artık bu buna eşit değil, o karşılanıyor. Yazdır o zaman A'yı. Var mı bir sıkıntı? Hani şey kafamızda. Hani tabii buraya da A'yı yazdırmak için buna da value i dememiz lazım. Yoksa direkt indeksin değerini yazdırır. Şimdi böyle çalıştırdığımız zaman düz mantık çalışıyor mu? Bir bakalım arkadaşlar. Ne yaptık? Git. Bu değer buna eşit mi? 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 Bu değer buna eşit mi diye bir bak dedik. Hadi gelin bakalım. Çalıştırıyorum. Debug'ın içinde. Şimdi çalıştırdım. Şimdi geldi. İlk değeri aldı. Tamam mı? Az önceki hani şey değeriydi. Bak göremiyorum şu an. Ha. Şu an i'm 0. I 1 oldu. Bakın validation tam validation böyle olması normal. Tamam, bir dakika şuraya bakalım nasıl bir çıktı verecek.
Hop. Bakın peki strings of index, yani en sonda şeyde bir hata patlatıyor. Çünkü en sonda ben şunu yapıyorum. Yani bunu özellikle göstermek istedim. Çünkü B'ye git. Artık B'yi aldı ya. B'den sonra bir değer daha, sonuçta 2 2 karşılaştırıyor ya. B'den sonra bir değer daha almaya çalışıyor. B'den sonra bir değer daha almaya çalışıyor. Oysa ki o değer yok. Doğru mu? Öyle bir değer yok yani. Yani düz mantık baktığınız zaman öyle bir değerin olmadığını görüyoruz. Normalde olmasını bekliyordum ama öyle bir değer yok. Şimdi bu tek mi çift mi diye kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü bir sonraki için gitmeye çalıştık. Şöyle şuraya bu value değeri düz mantık gelişi güzel, hiç içinde olmayacak bir soru işareti ekleyebilirim. Tabii bunun içine soru işareti gelirse sıkıntı ama gelmeyeceğini düşünüyorum. Gelirse geçmiş oluyor zaten. Şöyle bir çalıştıralım. Bakalım nasıl bir çıktı veriyor. Bakın. Ne lokal yanlış yapmışım. Şöyle bir çıktı aldım. Tekrar çalıştırdım. Bakın string of index out of hatası verdi. Niye? Çünkü çok fazla şeye gitti. Hani bunun validation şeylerinin bir eksiğine gitmesini bekliyorum ben. Hop, bir tane eksik yaptım. Çalıştırdım şimdi. Bakalım şimdi nasıl bir çıktı verecek. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Şu an çıktı bu. Güzel bir şekilde gördüğünüz gibi verdi. Ben şimdi buraya bir C sayısı eklersem tekrardan çalıştırıyorum. Bakın gitti C çıktısını verdi. Yani buradaki mantalite aslında hani şunu ben tamamen kendim uydurdum. Bunun yerine try except'e hani koyabilir miydiniz? Koyabilirsiniz. Dönen hani yine return olsa döndür mantığı ama yok, olmaz, çalışmaz büyük ihtimalle. Çünkü bir liste için alsanız belki. Hani burada bunu ben tamamen kendim uydurdum. Bunun yerine hani ne yapabilirsiniz? Sadece şuradaki mantalite şu da düşünülebilir. Buradaki sadece şunu düşünmeniz önemliydi. Hani birinci ikinciye ne zaman eşit değil ise birinciyi al, ikinciden devam et. Soru çok zor değil arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.